Gel hocam gel.
Evet kızlarla şimdi diş çektirmeye gidiyoruz. Kızlar merhaba deyin.
İnşallah iki gücünü
<laughs> Bakalım dişçide neler olacak. Zeynep'in üstten dişi geldiği için dişi çekilecek. Defne'nin de bir tane ee, çürük dişi var, o çekilecek. Bakalım yukarıda görüşürüz. Kızlar heyecan var mı? Var. Bakalım önce şimdi Zeynep'i alacaklar. Zeynep'le gidiyoruz bakalım.
Hangisini önce otursun?
Merhabalar. Evet bakalım.
Hanginiz istiyorsa önce oturabilir.
Şimdi Zeynep otursun önce bakalım. Hadi.
Doktor amcalar YouTube kanalı açmış çünkü. Oo, hayırlı olsun.
Sen dok ah bak doktor amcamız da geldi.
Buradan da bahsedin.
<laughs> Evet siz bizden bahsedin.
Ne kanalınız? Söyleyin bakayım. Hı?
Zeynep ve Defne.
Vay vay vay.
Zeydef diye açtılar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi Zeynep Hanım'ın her şeyi yapılacak.
Zeynep, nasılsın?
Üstten dişi geldiği için alttaki dişi çekilecek bakalım. <laughs> Heyecanlı mısın Zeynep?
Var mıydı bugün bir etkinlik bir şey yaptınız mı? Direkt mi buraya geldiniz?
Öncesinde ne yaptınız?
Vay vay vay. Neler öğrendin?
Diz.
<laughs>
Hmm, anladım. Tamam bakalım.
Evet.
Evet.
Zeynep
Önce muayene, sonra da diş çekimi.
Beraber mi? Fırçaladın mı sabah çiçeğini?
Fırçaladı ama sonrasında bir şey daha yedi sanırım.
Hmm, bakayım neymiş?
Çikolata.
Çikolata mı yedin sen ha? Kaldırıyorsun.
Şimdi fıs fıs sıkılacak uyuşturulması için. Evet.
Oo, burayı da.
Oh, bir sürü bir sürü bir sürü fıs. Defne'deydi sıra. Defne'ye önce fıs fıs sıkıldı. Sonra iğnesi yapıldı. Hiç acıdı mı? Hayır. Şu an dudağı çok uyuşuk değil mi? Şimdi diş çekilecek. Çekilirken de çekilirken sizinle paylaşmıyoruz çünkü bu görüntüler güzel değil. Ama çekildikten sonra ikisi size bir merhaba derler değil mi? Hadi görüşürüz, bay bay. Şimdi Defne Hanım'a diş çekilecek.
Biraz sen gel Defne. Seni bir kere alabilir miyim? Aferin ha.
Şimdi bakalım nasıl bir şey olacak bir görelim.
Tamam. Bu tarafa şöyle. Çok uyuştu değil mi Defne?
Evet. Hiç anlamayacak bile bence ama aç ağzını.
İnşallah.
Siz tam görmeyin diye doktorun elini ilk gösteriyorum şu anda. <laughs> Evet.
Bir arkasını fırçalayalım.
Bir de şunu kontrol ediyor şu anda. Acaba çıkacak mı diye bakıyor.
Tamam bak çok güzel uyuştu. Ama ses veriyor. Şimdi bakalım sallanıyor mu? Kocaman aç ağzını. Kocaman aç ağzını. Aferin benim.
Çıktı. Aferin benim kızıma.
Gelsene biraz şu iltihapları çek. Hı, bitti.